Kıymetli hemşehrilerim, yine bir bayramda, en güzel bayramda, Cumhuriyet Bayramımızda sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Değerli hemşehrilerim, Karaman olarak biz gerçekten büyük bir aileyiz. Bu aile alın teriyle toprağını bereketlendiren çiftçisiyle, sanayisine güç katan işçisiyle, üretime yön veren esnafıyla, azmiyle örnek olan gençleriyle ve her kesimiyle kenetlenen insanlarıyla güçlü bir şehirdir. Ben de bu büyük ailenin bir ferdi olarak vatanını seven, devletine bağlı, bayrağını canından aziz bilen, çalışkan ve vefakar Karamanlıların her zaman en iyisini hak ettiğine yürekten inanıyorum. Bu inançla Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye Yüzyılı vizyonu doğrultusunda şehrimize değer katacak projelerle yolumuza kararlılıkla devam ediyoruz. Bu vizyonun ışığında devletimizin tüm kurumlarıyla ekonomiden tarıma, eğitimden sanayiye, kültürden turizme kadar her alanda üreten, gelişen ve büyüyen bir Karaman için şevk ve sıdk ile gece gündüz demeden çalışmaya da devam ediyoruz, devam edeceğiz. Ne demiş büyüklerimiz? Aşk ile çalışan yorulmaz, biz de öyle yapıyoruz. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere milli mücadelemizin yiğitlerinden hemşehrimiz Kazım Karabekir Paşa'mızı ve bu kutlu devletin temellerini atan kahramanlarımızı rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum. Malazgirt'ten Çanakkale'ye, Sakarya'dan Dumlupınar'a ve on beş Temmuz'a kadar bu toprakları bize vatan kılmak ve istikbalimizi korumak uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi saygı, rahmet ve minnetle anıyorum. Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılını kutluyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.